Tınaztepe Mağarası Türkiye'nin en uzun mağaralarından birisi. Mağaranın girişi yaklaşık olarak bir 300-400 metre patika yol, biraz rampa çıkış var. Girişte 150 TL 2025 itibariyle. Patikanın zorluğunu görebilirsiniz. Burada mağaranın girişi. Burası bir nolu giriş. Mağaranın girişi serin hava kendini hissettiriyor. İnanılmaz bir serinlik var. Oo, bayağı soğuk. Mağaraya giriş yaptık. İçinde adımlıyoruz. Yerler nemli. Metal platform var. Evet. Geniş, rahat, çok büyük. Şimdi hızlı bir şekilde üst bölüme çıkıp ne olduğunu keşfetmemiz gerekir tabii. Şimdi oluşumu yavaşça göstereyim size. Gördüğünüz gibi yukarıda muhteşem bir oluşum. Demek istiyorum. Şöyle zemine de bakın. Yani kireç taşları, havuzlar, kanallar oluşturmuş burada. Şimdi içerideki genişliği göstereceğim size. Bakın ne kadar büyük. Bakın. Ama dike bakarken yukarılara da bakın. Yukarıda finalde Eylem Hoca. Her zamanki gibi yerinde. Evet, merakımıza dayanamadık. Merakımıza yenildik ve diğer mağarayı içini görmeye geldik. Çıkalım mı çıkmayalım mı?
Çok uzun değil burası, kısa zaten. Biraz daha da.
Yine de kameraya söz verdik. Birkaç adım gidip en azından keşfetmek ruhumuzda. Yoksa biz dönersek, sen dönersen, o dönerse kim keşfedecek?
Evet. Burası ikinci mağara. Tabii daha çıkışı zor. Evet. İstediği gibi daralmaya başlıyor. Gidiyor. Şimdi bu daralma herkese uygun olmadığı için buraya ayrı bir not düşmek gerekiyor. Ama çocuklar mutlu, neşeli. Burada oluşumları görüyorsunuz. Tabii Oni Baba buradaymış. Ev burada, Sevda burada. Herkes buradaymış. Ve şöyle bir dar geçitten sonra yine ilerliyoruz. Ve sanırım burada mağara son buluyor. Burası Tınaztepe Mağaraları ikinci bölüm. Biraz dar geçidi var. Fazla uzun değil, diğerine göre çok çok kısa. Ama serinlik aynı şekilde muhteşem bir serinliği var.